Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Amigo Serhat kanalına hoş geldiniz. Yeni sezon, yeni sezonun ilk maçı Gaziantep Galatasaray maçına tepkimizi göstereceğiz. Kanalım çok yeni. Bunlar hep ilk videolarımı yüklüyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Büyümemiz lazım Fenerbahçe ailesi olarak. Ve maçta başlıyor.
Süper Lig'de yeni sezon hikayesi ilk vuruşla birlikte başladı.
Tüm takımlara başarılar.
Keyifli seyirler diliyoruz. Arda. Mbakata. Yerden oynadı.
Gitme bir dakika.
Boateng tek top oynadı. Sağ kanada hızlı çıktı.
Sen de sesin çıksın.
Gaziantep Futbol Kulübü Alexander Maxim'den sol kanada Lungoyi.
Aa, ilk dakika.
Lungoyi sıyrıldı. Lungoyi çekti önüne. Torreira yatarak müdahale. Topa dedi maçın hakemi, oyun devam ediyor.
Skor tahmini yapamadan Antep <laughs> saplıyordu bir tane.
İki oyuncu da yerde. Gabriel Sara.
Skor tahmini yapacağım.
Sakatlık nedeniyle hemen topu dışarıya bıraktı işte.
Genelde ilk maçlar hiç belli olmaz.
Hemen pozisyon ekrana geliyor.
Büyük takımlar puan kaybedebilir.
Lungoyi ve Lucas Torreira.
Ama ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. 2-0 Galatasaray kazanır diyorum. Sen de bir skor tahmini yap bakalım.
Henüz 37. saniyede
Bence 1-1 bitecek.
1-1.
sağlık görevlileri oyun alanına
Evet.
Hadi bakalım, ağzına sağlık.
geldi.
Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum.
Vay be. Muslera'sız Galatasaray'ı seyretmek de varmış.
Roland Şalay, Torreira, Davinson Sanchez.
Ben bile bir garip oldum yani şu an Galatasaraylıların hislerini düşünemiyorum.
Şalay'ın koşu yoluna doğru yeni top gönderdi. Roland Şalay yetişti topa. Baktı ceza sahasına, Şalay ortayı yaptı. Kalecide kaldı Burak.
Alexis Fenerbahçe gibi bir şey oldu şu an.
Kale sahası taç Gaziantep Futbol Kulübü'nün.
Antep yakalarsa atar. Arkaya çok adam kaçırıyorlar.
Arda Kızıldağ.
Bakalım.
Şu anda heyecanla bekliyoruz ve bir inceleme tavsiyesi.
Yani bence penaltı.
Monitörün başına gidiyor. Ali Şansalan pozisyonu izleyecek.
Yani formasından çekiyor ya. Çok net penaltı yani.
Sezonun ilk VAR incelemesi. Gaziantep Futbol Kulübü kulübesini uyardı Ali Şansalan ve
Tekrar seyredeyim ama
gelen izleme tavsiyesinin ardından şimdi monitörün başında
ya penaltı yani.
potansiyel bir penaltı kontrolü. Kevin Rodriguez ve Roland Şalay arasında yaşananlar.
Formasından çekiyor. O da çekiyor aslında onun formasından ama ilk de çekiyor yani.
Topun olmadığı alanda Gabriel Sara'nın kullandığı kornerin ardından
O aslında ilk de o da çekiyor.
Antepli oyuncu çekmeden önce Salah'ı çekiyor, sonra Antepli oyuncu çekiyor onu. Aslında ona dikkat ederse yani ilk faulü o yapıyor ama
Şu anda hakem izlemeye devam ediyor pozisyonu.
bilmiyorum ya, bu hani çok basit bir penaltı gibi geldi ama penaltı tabii yani.
Bir kez daha
Eğer yani bu pozisyona penaltı verecekse
farklı bir açıdan Ali Şansalan pozisyonu izledi. İşte Gabriel Sara korneri böyle kullandı.
kimse niye verdin diyemez.
Topsuz alanda yaşananlar.
Yani vermese de niye vermedin de denmez yani. Sonuçta bu tarz pozisyonlarda çok fazla forma çekişme pozisyonu oluyor.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü ve penaltı.
Penaltı.
Galatasaray. Rodriguez ve Sanchez pozisyonu konuşuyorlar.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Eğer forma çekmeye, ki zaten hocaya da açıklamayı yaptı.
İsmet Hoca'nın itirazları var.
Antep'in teknik direktörüne forma çekmeye penaltı verdiğini söyledi.
Galatasaray penaltı kullanacak.
İlk pozisyonda Salah'ı Antepli oyuncunun arkadan formasını çekiyor. Sonrasında hemen devamında Antepli çekti Galatasaraylı Salah'ın formasını önden.
Barış Alper topu eline aldı.
Bak forma çekmeye verdim diyor.
Sarı kart çıktı.
Sarı kart verdi şu anda.
Kevin Rodriguez'e penaltıya sebep olan isimdi.
Ya madem forma çekme faul ise ilk faulü Galatasaraylı oyuncu yaptı yani. Neyse kullanın bakalım. Penaltı jokerinizi kullanın bakalım hadi.
Sezonun ilk sarı kartı.
Bu kadar basit bir penaltıyı da Fener'e vermezlerdi.
Barış Alper topun arkasında.
O da onu da söyleyeyim yani.
Burak kalesinde dikkatli.
Böyle bir penaltıyı bize kesinlikle çalmazlardı.
Barış geliyor. Barış Alper ters köşeye gönderdi, gol attı. Barış Alper Yılmaz. Sezonun ilk golü ondan geliyor. Penaltıda hata yapmıyor Barış Alper Yılmaz. Mbakata aradan gönderdi Sorescu'nun koşusu. Sorescu süratlendi, girdi ceza sahasına, Abdülkerim.
Yürü oğlum! Aa!
Son anda müdahaleyi yaptı Sorescu'ya. Şut imkanı vermedi. Gabriel Sara aradan Arda Barış. Barış çekti önüne. Barış bıraktı. Gol pozisyonu, şut ve gol! Eren Elmalı hücuma katıldı. Barış'tan pası aldı, gol attı Eren Elmalı. Galatasaray 17. dakikada farkı ikiye çıkartıyor. Kozlowski şimdi Barış'a sarıldığını gördü ve topu dışarıya bıraktı, taç.
Abi ya devam et ya, kalkacağım şimdi zaten, bir şey yok. Barış Alper abi bu ya. Ha kalktı işte, bak düdüğü çalınca kalktı işte yani. Abi bu oyuncuları tanıyın artık ya. Bu oyuncuları 5 sene oldu, 4 sene oldu, her sene bak yüzünü tutuyor ya.
Şimdi ayağa kalkıyor Barış. İşte pozisyon.
Ha bunlar yere bağımlı yaşıyorlar. Bunlar yere yatmazsa hayatları son bulur bunların.
Oyunun durmasıyla birlikte Gaziantep'te su molası. Maxim ve bir anda saha içi karıştı.
Aha kavga çıktı.
Sanchez, Şalay, Alexander Maxim pozisyonun içindeki isimlerdi. Davinson Sanchez yerde kaldı. Tansiyon yükseldi. Bu pozisyonun başlangıcı Lucas Torreira ve Lungoyi
Torreira'nın sarısı doğru.
burada serbest vuruşu verdi hakem.
Doğru da diğerleri niye kavga etti?
Sonrasında Alexander Maxim ve Davinson Sanchez.
Ha, Sanchez topu vermemiş.
Sanchez yerde kaldı. Şalay o tartışmanın içine dahil oldu ve bir anda o bölgede gerginlik arttı. Sarı kart 3 oyuncuya. Lucas Torreira, Davinson Sanchez ve Alexander Maxim sarı kart gördü. İlk yarının sonuna en az 11 dakika eklendi değerli futbol severler.
11 dakika mı?
Taç atışı kullanıldı. Davinson Sanchez yeniden Lungoyi. Şık bir çalım.
Abi aç ortanı artık ya.
Bıraktı Kevin Rodriguez. Onun ortası. Arka direğe. Arda yerde kaldı.
Hiçbir şey yok kalk. Hiçbir şey yok.
Penaltı bekliyor Arda.
Kalk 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 kalk.
Oyun devam etti. Top Galatasaraylı oyuncularda.
Hiçbir şey yok. Kendi kendini yerden yere atma.
Lucas Torreira. İşte pozisyon. Ceza sahası içinde Arda'nın yerde kaldığı an.
O da formasından çekmiş.
Arda sakatlık yaşıyor.
Abi nasıl yok? O da formasından çekmiş adam işte.
Günay onu ayağa kaldırdı. Roland Şalay'ın de bir sakatlığı var. İtildiğini düşünüyor Arda. İşte pozisyon. Yine farklı açılardan ekrana yansıyor.
Abi formasından çekmiş işte Eren. Ha işte işin rengi değişir işte.
Taç atışı kullanıldı.
Bak ona verdi ona vermedi işte. İşte bak. Ondan sonra işte bak böyle şampiyon oluyorsunuz işte.
Günay.
İşte bak böyle ilk haftalarda böyle kazandığınız bu puanlarla böyle bu hakemlerin verdiği bu kararlarla böyle bu puanları topluyorsunuz. Ondan işte böyle şampiyon oluyorsunuz işte.
%51 topla oynuyor Galatasaray.
Ay izliyorsunuz maçı işte, izleyin işte. Bak aynısını vermedi işte.
Şalay.
Aynı birebir aynısı. Adam arkadan formadan çekti.
Şalay yerde. Alexander Maxim'in faulü. Sonrasında Alexander Maxim.
Burada da hiçbir şey yok. Bu Zaray'ın pozisyonunda da hiçbir şey yok.
Onunla birlikte yerde kaldı.
Kendini yerden yere atıyor ama adam ayağına dokunmamış bile.
Lungoyi'nin faulü ekrana böyle yansıyor. Andırdı Leroy Sané'ye doğru. Leroy Sané aldı topu önüne. Karşı karşıya Leroy Sané. Net fırsattan yararlanamıyor.
Balon.
Galatasaray formasıyla ilk golüne çok yaklaştı Leroy Sané.
<laughs> Balon.
İşte Abdülkerim'den pas.
Puf. Bak puf patladı.
Koşusu, topu alışı üst düzey. Ancak vuruşu iyi olmadı Leroy Sané'nin.
Şaka bir yana da güzel aldı önüne ama vuruş ya Sané'nin atması gerekiyordu o golü bence.
Burak kale vuruşunu kullandı. Yunus, Eren, Yunus Akgün. Taç Galatasaray'ın.
Başkası kaçırsa anlarız yani. Barış Alper, Yunus kaçırsa okey de. Ama Sané'nin bence kaçırmayacağı bir pozisyondu.
Sane yaklaştı. Barış Alper yine kurtuldu rakiplerinden Barış. Enner Valencia savunma hazırlığı sürüyor.
Oo, bu Barış her pozisyonda başladı daha ilk yarıdan başladı.
Kozlowski. Gabriel Sara.
Daha 38 tane maç var.
Lemina.
Bu kadar atma kendini ya.
Lemina'dan pas. Davinson Sanchez.
Penaltını aldın, asistini yaptın.
O kalabalıktan çıkarttı topu.
Ha 10 tane penaltı mı kullanacağım bir maçta Barış?
Mario Lemina. Şalay. Abdülkerim.
Ha Barış çok atıyor kendini, söyleyeyim yani.
Sane ve Yunus. Eren.
Gerçi omuz atmış adam da.
Sane.
Ha, ne bileyim Barış da kolay kolay yıkılan bir adam değil yani, o yüzden.
Leroy Sané driblingde taşıdı. Barış. Barış Sané anlaşamadılar.
Bana biraz böyle attı gibi geldi de orada atmamış da olabilir.
Top kaybı Galatasaray'dan. Şimdi pas sol kanattaki Boateng'in önüne. Yunus bir plase dışarıya gitti.
Vallahi Yunus Sané'den daha iyi.
Galatasaray ilk yarıda özellikle sağ kanatta savunma arkasına atılan topları denemeye devam ediyor.
Bak Sané'den şu hareketleri göremedik.
Beyaz noktaya doğru yürüyor karşılaşmanın hakemi. Barış oradaki kalabalığın arasında yerde kaldı ve karar bir kez daha penaltı. Barış Alper topu çekti, yerde kaldı, karar penaltı. Juninho Bacuna
Abi yok, gerçekten penaltı yok bak yani. Gerçekten ayağa bir müdahale var evet.
onun müdahalesi ve Barış'ın yerde kaldığı Galatasaray
Ama böyle kendini yere atacak kadar, kıvrandıracak kadar, penaltı verilecek kadar bir müdahale yok.
ilk yarıda duraklama anlarında bir kez daha penaltı kazanıyor ve
Hani adamın ayağı çarpıyor, ayağını geriye atıyor, ayağı ayağına geliyor. Yani o kadar da...
Barış Alper hat-trick için topun başında.
Bu ne oğlum, Galatasaray amblemi nerede lan? Amblem yok formada.
Düzeltiyorum. Bir gol bir asist ve şimdi ikinci golü için topun arkasında Barış. Barış Alper topun üzerine geldi. Barış yine aynı köşe. Barış Alper Yılmaz.
Abi çok, çok basit penaltılar veriliyor.
Galatasaray'ı 3 farklı üstünlüğe taşıyor.
Hemen dırt dırt çalınıyor penaltı. Bir tekrar izlenmedi.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Bir VAR'a gidilmedi. Var mı yok mu?
3 golde de katkısı var Barış Alper Yılmaz'ın. Ve ilk yarı bitti değerli futbol severler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı Galatasaray 3-0'lık skorla soyunma odasına gidiyor. İki tane Barış Alper, bir tane de Eren Elmalı'nın golü. Ben penaltılar kesinlikle bence penaltı değil. İlk penaltıda ilk formayı çeken zaten Szalai.
İkinci penaltıda da çok sert bir müdahale yok. Ya pozisyon içerisi kalabalık. Pozisyon gereği sadece adam ayağını uzatıyor. Barış Alper'in ayağına değiyor. Barış Alper sürekli zaten en ufak bir dokunmada o kadar güçlü bir adam. Yani o kadar kolay kolay yıkılacak bir adam değil. Hemen kendini ceza sahası içindeyse yere atıyor. Değilse zaten atmıyor. Ayakta kalıyor. Dediğim gibi iki penaltı da bence kesinlikle penaltı değil. Galatasaray bence yine böyle beleş penaltılarla puan toplamaya başladı. Bakalım ikinci yarıda görüşürüz.
Arda Kızıldağ ve Barış Alper burada oyun sürdü.
Kaleci ceza sahası dışında elle oynuyor. Bak burada bir kırmızı kart var. Serbest vuruş var ama hakem geçti.
Taç.
Yani hakem el kapalı dedi de el kapalı falan değil yani, açık eli.
Şimdi değişiklikler olacak. Pozisyon az önce yaşananlar yeniden ekrana gelirken Galatasaray'da 4 oyuncu birden oyuna girecek.
Açık abi, el açık ya. Bu açı daha net. Abi bir şey belli olmadı. Açık. Açıyor elini. Ama VAR da çağırmadı.
Kalkmasını bekliyoruz. Bu arada bir izleme tavsiyesi geldi maçın hakemine.
Şimdi çağırdı.
Bir kez daha VAR monitörüne gidiyor. Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan pozisyonun ardından
Kırmızı kart net.
Arda Barış'la birlikte koşmuştu. Kaleci Burak ceza sahası dışına çıktı.
Top geçse Barış boş kaleye atacaktı çünkü.
Potansiyel bir kırmızı kart kontrolü gerçekleşiyor şu anda Gaziantep'te.
Kimse yok. Bomboş.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü. Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı. Goller ilk yarıda geldi. VAR incelemesinin ardından kazanılan penaltıda Barış Alper Yılmaz 12. dakikada Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
Evet arkadaşlar. Maçın sonucu Gaziantep Futbol Kulübü 0, Galatasaray 3. Galatasaray deplasmanda 3 golle 3 puanı aldı. Bir tepki videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı da koyacağım. İlk de giriş ekrana. Oradan da Instagram, TikTok hesaplarımı takip ederseniz kanalımızı hep birlikte büyütelim.